seksen dokuz. Maddenin başlangıcı, ser zerreciği. Ruh gibi var olan her şey gibi madde de Tanrı'dandır. Ona dünyada ve benzeri yerlerde tekamül gayesiyle yaşamak için lüzum vardır. Yapılması icap eden, yaşayabilmek için onu aramak, asla onun için yaşamamak, ona tapmamak, onu elde edebilmek için fena yollara sapmamak, onun geçici tesirlerine kapılan asıl değer olan ruhu unutmamaktır. Dünyadaki mevcut maddeler elektron sistemlerinden hasıl olmuşlardır. Elektron sistemlerine ise atom denilmektedir. Elektron sistemi bir çekirdeğin etrafında hızla hareket etmekte olan elektron veya elektronlardan meydana gelmiştir. Dünyada basit maddeler elektron sayıları aynı olan atomların bileşmelerinden meydana gelmişlerdir şeklinde izah edilmektedir. Hakikatte ise ilk madde tezahürleri ser bölgesinde başlamaktadır. En basit madde ihtiva eden manevi değer de ser zerreciğidir. Manevi değer ve hadiseleri maddi imkan ve madde ölçüleriyle izah mümkün olmadığından, maddeyi mecazi olarak madde robot değerlerden bir kısmının kabalaşmasından hasıl olmuştur tarzında tarif ediyoruz. Ser zerreciğinin ekseni etrafındaki hareketi mevcut madde hareketlerinin en basiti ve en süratlisidir. Sınırlı dünya imkanlarıyla bu sürati tasavvur etmek dahi mümkün değildir. Bir atom çekirdeği etrafında dönmekte olan elektronun hareketi, ser zerresinin kendi ekseni etrafında yapmakta olduğu hareketin yanında pek yavaş ve önemsiz kalır. Ser zerreciğinin kendi ekseni etrafındaki hareketiyle mukayese edilince önemsiz kalan elektronun atom çekirdeği etrafındaki dönüş hızı ortalama saniyede yüz bin kilometredir. Bu hızı bile düşünmek insan idraki için imkansız denecek kadar zor bir iştir. Herhangi bir şeyin madde değerinin fazlalığı izahını kolaylaştırır. Manevi değerleri fazla olan varlıkları anlamak ve anlatmak, o varlıkların sahip bulunduğu manevi değerlerin fazlalığı oranında zorlaşır. Tam manevi değerleri ise madde dünyasında maddi imkanlarla izaha mümkün yoktur. Süratle dönmekte olan ser zerrecikleri hep birlikte helezonlar çizerek hareket ederler. Bunların birbirleriyle birleşmelerinden ser çekirdekleri hasıl olur. Ser çekirdeklerinin çekimine kapılan bir veya birden fazla ser zerreciğinin çekirdek etrafında hızla dönmelerindense ser sistemleri meydana gelir.
Ser sistemlerinde çekirdek etrafında dönmekte olan ser zerreciklerinin adedi, ser sistemlerinin birleşmesinden hasıl olan esir zerresinin karakterine tesir eder. Bu sebeple kainatta bulunan bütün varlıklar, ana unsurları olan esir zerreciklerinin karakterlerini taşırlar. Ana unsurlarının başka olmaları sebebiyle kainatlardaki varlıklar birbirlerine benzemezler. Öyle kainatlar vardır ki, oralardaki madde yerine geçen şeyler, dünyada madde olarak tanınan ve bilinen şeylerden bambaşkadır. Bunlar dünyada kullanılan madde ölçülerine vurulamazlar. Hatta dünya sakinleri tarafından tasavvur edilebilmeleri dahi imkansızdır. Fakat oralarda denenen varlıklar bunlardan tıpkı insanların maddeden istifade ettikleri gibi faydalanırlar. Çünkü oralardaki varlıkların her şeyleri gibi duyuları da başkadır. Diğer kainatlardaki madde eşdeğeri mevcudiyetler ancak o kainatlara tekamüle sevk edilenler tarafından hissedilir. Bu hissediliş ne görmekle, ne duymakla, ne tat almakla, hatta ne de hissetmekle ifade olunabilir. Bugüne kadar insan maddeyi muhtelif zamanlarda zamanın şart ve imkanlarına uygun olarak idrak seviyelerine göre tarif ve izah edebilmiştir. Bilgisini atoma, elektrona, hatta esire yükselten insan, maddeyi de günün realitesine uygun olarak basit madde, dipnot, basit madde, bileşik madde, bir misalle izah edelim. Bileşik bir madde olan suyu hidrojen ve oksijen maddelerinin atomları meydana getirmektedir. Yani suyun basit maddeleri hidrojen ve oksijendir. Fakat bu basit maddeleri de atom yapılarının derinliklerinde meydana getirilen elektron, proton, nötron gibi daha basit elemanlar mevcuttur ki bunlar da basit maddelerin basitleridir. Kitaba dönüş. Aynı unsurun atomlarının bileşmesinden hasıl olur şeklinde tarif edilmiştir ki ve bu buna benzer madde tarifleri maddenin hakiki izahları değildir. Madde, tekamüle yardımcı robot değerlerin kabalaşmasından hasıl olmuştur tarifi, maddenin en geniş manadaki tarifidir. Ser zerreciğinin en mühim vazifelerinden birisi de tekamül planları icabı kainata inecek olan varlıklarla madde arasında bağ kurmaktır. Ser zerrecikleri kainata nüfuz eder etmez ser sistemleri teşkil eder. Ser sistemlerinin birbirleriyle birleşmelerinden esir zerreleri, esir zerrelerinin de sistemler halinde bir araya gelmelerinden esir sistemleri hasıl olur. Elektron buna bir misaldir.
Bir çekirdek etrafında değişik sayılardaki elektronların hızla dönmelerinden hasıl olan sistemlere de atom denmektedir. Atomlar elektron adetlerine göre başka başka karakterler arz ederler. Atomların birbirleriyle birleşmelerinden de moleküller hasıl olur. Aynı cinsten atomların birleşmelerinden dünyada mevcut basit madde çeşitleri meydana gelir. Değişik cinsteki atomların birleşmeleri ise kimyasal bileşikleri oluşturur. doksan. Görgü ve tecrübe. Hayat görgü ve tecrübe ile geçer. Bu tekamül için zaruridir. Görgü ve tecrübe ise iyiyi ve kötüyü ayırt etmeye yarar. İyiyi kötüden ayırabilmek ise ancak iyiyi ve kötüyü tanımakla mümkün olur. Bir şeyi tanımak içinse ilk önce var olması icap eder. İyiyi ve kötüyü tanımak, irade ile kötüyü terk edip iyiyi yapmak insanların tekamülü için elzemdir. doksan bir. Tam manasıyla bilmek. Dünya hayatında hiçbir şeyi tam manasıyla bilmeye imkan yoktur. Bilindiği sanılan şeyler sadece zannedilenlerdir. doksan iki. Maddi sonsuzluk. Her şeyde ancak sonsuzlukla izah edilebilecek bir hassa mevcuttur. Bu sonsuzlukların herhangi bir mahdut parçaya sığdırıldığının izahıdır. Dipnot, mahdut. Tahditli, sınırlı, sonlu. Kitaba dönüş. Maddi sonsuzluklar tahdit edilmişlerdir. Tahdit edilmemiş hiçbir maddi sonsuzluk yoktur. Hakikatte ise maddi sonsuzluk hiçbir zaman mevcut olmamıştır. Mevcut olmayacaktır. Çünkü maddi sonsuzluk olarak bilinen ve izah edilen şeyleri her yönden manevi değerler, manevi değerleri de asıl sonsuzluklar kucaklar. doksan üç. Maddi büyüklük, manevi büyüklük. Bir insanın maddi olarak büyüklüğü diğer maddi büyüklüklerle mukayese edilince son derece önemsiz kalır. Dünya, güneş, hatta kainat bile diğer maddi büyüklükler yanında ufacık kalan zerreciklerden başka şey değildir. Asıl üzerinde durulması icap eden insanın manevi değeridir. O hiçbir maddi ölçüyle değerlendirilemez. Onun büyüklüğü ve değeri ancak manevi büyüklükler ve değerler tarafından takdir edilir.
Manevi büyüklükler maddi büyüklüklerle asla mukayese edilemezler, değerlendirilemezler. doksan dört. Değer. Manevi değerce yükseliş, Allah'a yükseliş. doksan beş. Tahrip. Öldürmeden yaşamak, bilerek mahvetmeden hayatını tamamlamak bir gaye olmalıdır. Fakat her yaşayan gıdayı yine kendisi gibi yaşayanların hayatı bahasına temin eder. Et yer, bitki yer. Buysa tekamül için zorunluluktur. Yeter ki bu normal seyrinden dışarı çıkmamalı, keyif, kin veya ahlaksızlık için asla bir canlıyı tahrip teşebbüsünde bulunulmamalıdır. doksan altı. Şua. Şualar tekamüldeki manevi değerler tarafından yayımlandıkları gibi robot değerler tarafından da yayımlanırlar. Robot değerlerin yayımladıkları şualarla tekamül etmekte olan varlıkların yayımlamakta olduğu şualar arasında fark vardır. Tekamül etmekte olan varlıkların yayımlamakta oldukları şualar madde ölçüleriyle ölçülemez ve izah edilemez. Bunlar ancak madde ve benzeri robot varlıklar üzerinde icra ettikleri tesirlerle mevcudiyetlerini hissettirirler. Bunların dünya ve benzeri tekamül yerlerinde kendilerini hissedebilmeleri için robot varlıklara, dolayısıyla bu varlıkların yayımladıkları şualara ihtiyaç vardır. doksan yedi. Şualar. Var olan her şey şualar yayımlar. Hatta mevcut olan bütün varlıklar bizzat şua halindedir veya şuadırlar da denilebilir. Tekamüle sevk olunan değer veya varlıkların yayımladıkları şualarla tekamüle yardımcı robot varlıkların yayımladıkları şualar arasında birçok farklar vardır. Tekamül etmekte olan varlıklar, tesirler halinde tezahür eden manevi şualar yayımlar, hatta bizzat şua halindedirler. Tekamüle yardımcı robot manevi değerlerse robot şualar yayımlarlar ki, çok yüksek vazifeli robotlar hariç robot varlıkların yayımladıkları şualar ekseri o robotların ifa etmekte oldukları vazifelerle ilgili şualardır. Tekamüle yardımcı robot değerlerin veya varlıkların yayımladıkları şualar daima aynı mükemmeliyet ve hassasiyettedir.
Tekamüle sevk edilmiş varlıkların veya değerlerin yayımladıkları şualar ise bu değişmeyen ve daima bir teviye devam eden mükemmeliyet ve hassasiyet yoktur. Onlar kendi değerleri oranında tesiri olan şualar yayımlayabilmekte ve bu tesirlerini ancak tekamül edebildikleri kadar arttırabilmektedirler. Bundan dolayı az gelişmiş ruhlar, fazla gelişerek tekamül edebilmiş ruhlara göre daha dar tesir alanlarına sahiptir. Robot değerler ve onların herhangi bir vazifeyi ifa için malik bulundukları tesirlerse tekamül etmezler. Çünkü onlar vazifelerine göre kusursuz olarak var edilmişlerdir. Bunun sonucu olarak da bir robot değerin bin yıl önceki icraatıyla bin yıl sonraki icraatı arasında fark yoktur. Robot değerler ve varlıklar vazifelerini daima aynı kusursuzlukla ifa ederler. Robot şualar. Tekamüle yardımcı robot varlıklar tarafından yayımlanan ve insanlar tarafından bilinen robot şualara misal olarak kozmik gama, röntgen, ultraviyole, ışık ve sıcaklık şualarından bahsedebiliriz. Bu şualardan bazıları insanlar tarafından da üretilerek elde edilebilirler. Fakat daha insanlar tarafından bilinmeyen pek çok şua mevcuttur. Halen insanlar robot şualardan elektrik ampulü, radyo, televizyon, röntgen cihazı ve benzeri birçok şua alet ve cihazlardan yararlanmaktalar. Fakat robot şualardan çok daha büyük faydalar sağlamak mümkündür. Mesela bugün için tedavisi mümkün olmayan bazı hastalıkları elde edilen robot şualarla tedavi etmenin mümkün olduğunu, hastalıklardan korunmak için şua aşılarının tatbik edilebileceğini, yine aynı şualarla yorgunlukların, sıkıntıların giderilebileceğini, robot şualardan istifade edilerek uzun zaman genç ve dinç kalınabileceğini, hatta bu şuaların yardımlarıyla iklimler üzerinde dahi değişiklikler husule getirilebileceğini insanlık henüz bilmemektedir. Tekamüldeki varlıkların yayımladığı manevi şualar. Robotlu ortamlarda, mesela madde kainatında varlıkların yayımladıkları manevi şualar ancak robot varlıkların aracılığıyla tesirler icra ederler. Bu sebeple dünyada bedenli olarak yaşayan ruhlar da ancak maddeden bedenleri vasıtasıyla tesirler icra edebilirler.
Bir ruhun öz manevi şuaları ile tesirler icra edebilmesi ancak robotlu ortamlardan uzaklaştıktan sonra mümkün olabilir. Ruhların yayımlamakta oldukları ve dünyada madde aracılığıyla bedenleri olmadan tesirler icra edemeyen manevi şualar, yine de birçok bakımdan maddelerin yayımlamakta oldukları robot şualardan ayrılırlar. Mesela ruhların yayımladıkları şuaları günün teknik imkanlarından faydalanarak bazı robot şualar gibi elde etmeye imkan yoktur. Keza robot şuaları izaha yarayan mefhumlarla ruhların yayımladıkları şualar izah ve tarif edilemezler. Saniyede şu kadar yol alırlar gibi. Çünkü manevi şualar mevcudiyetleriyle değil, mevcut varlıklar üzerinde icra etmekte oldukları tesirleriyle belli ederler. Mesela bu şualarla birçok hastalıkları tedavi etmek mümkündür. Yani tekamüldeki varlıklar yayımladıkları şualarla manevi tesirlerle yine tekamüldeki varlıklar üzerinde olumlu veya olumsuz tesirler icra edebilirler. İnsaniyetin tekamülde ruhlarının yayımladığı şualar büyük rol oynar. Dünyadaki ruhlar her ne kadar serbest vaziyetlerindeki kudret ve imkanlarının pek azına sahiplerse de, imkanları oranında tesirler halinde tezahür eden manevi şualarıyla madde ve maddi şualardan bir kısmını istek ve ihtiyaçlarına uygun olarak kullanabilirler. doksan sekiz. Şualar ve insan. İnsan şualardan oluşmuş bir şuadır. Bütün ihtiyaçlarını şualar vasıtasıyla temin eder. Şua ile beslenir, şua ile görür, şua sever, şuadan korkar. Her şey insan için şuadır. Bu sebeple dert ve hastalıkların en güzel tedavi çaresi şuadır.